Merhaba arkadaşlar. Bugün tarih on sekiz Ekim iki bin yirmi beş. Yine dağlardayız. Bizim derdimiz ne olabilir? Tabii ki çıntar çıkmış mı? Kanlıca mantarı var mı? Onlara bakmak için çıktık. Burası daha önceden benim gelip bulduğum bir yer. Yaklaşık bin üç yüz rakımlardayız. Honaz Denizli benim bulunduğum bölge şu anda. Milli Park'ın içerisindeyim. Daha önceden burada topladığım ve güzel mantar bulduğum bir bölge. Denizli'de Alaaddin'de bulduk diye şey yaptılar, video paylaştılar. Yani direkt videoda söylemediler ama yorumlarında Alaaddin diye söylenmiş. Ha dedim oralarda çıktıysa belki buralarda çıkmış olma ihtimali var mı diye. Duramadım, gene bir çıkayım şöyle bir dolaşayım dedim. Şu anda görüyorsunuz bulunduğum bölgeyi. Gayet nemini koruyan güzel bir bölge. Ha dediğim gibi daha önceden de buradan toplamışlığım var. Ama şu anda inanın yine hala ne mantar, yabani mantar kalıntısı bile görmedim. O da benim ilk, ilk etapta canımı sıktı ama bakalım, daha yeni geldim. Bir beş dakika oldu geleli. Dolaşıyorum, bakıyorum. Şuradan şöyle bir deremiz var. Şu deremiz. Burayı böyle gördüğünüz gibi ileri doğru bakacağım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Dediğim gibi daha önceden topladığım bir bölge. Rakım olarak da yüksek. Normalde dediğim gibi buralarda, şu bölgede özellikle mantar çok fazla olurdu. Ama bu yıl yağışlar gene istediğimiz gibi olmadı. Yeterli derecede yağmıyor. Ondan dolayı şu anda mantar buralarda görünmüyor açıkçası. Bakıyoruz tabii bizimki umut ve temiz hava alalım. Şöyle bir çıkalım dolaşalım diye gidiyoruz. Tek başımayım bugün gene. Diğer arkadaşların işleri olduğu için gelemediler. Ben de zaten çok fazla değil. Şöyle bir bakayım. Tam noktasına geldiğim için varsa toplar alır geri dönerim. Yoksa da şöyle bir iki saat dolaşmış olurum diye çıktım buraya doğru. Ortam çok güzel aslında. Nem desek en azından bu güneş görmeyen bölgelerde nem iyi. Tamam, demek ki yeterli yağış olmadığı için daha hala çıkmamış.
Daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Bu kozalakların içerisinden bile bir sürü çıntar toplamıştım. Şu anda da bakıyoruz bakalım. Daha bir şey görmedim. Hatta şöyle söyleyeyim. Mantar cinsinde bir şey görmedim arkadaşlar. Bu da dediğim gibi biraz umut olarak umudumu kırdı. Yabani mantar da çok fazla oluyordu burada. Bakarak biraz dolaşalım buralarda. Temiz havanın keyfini çıkartalım en azından. Aslında bakın arkadaşlar. Şu bile benim için e, aslında bir ibare. Biz buna sünger mantarı diyoruz. Mutlaka ki herkesin bir adı vardır. Ama sünger mantarı, bu mantar sonuçta artık o ortam oluşmaya başlamış ama çıntar açıkçası hala görmedim. Tabii ki biz umutla aramaya devam ediyoruz. Bu bile benim şimdi birazcık moralimi düzeltti. Belki de buluruz yani. Bu mantarın çıktığına göre hayli hayli çıntar, kanlıca mantarı da çıkar. Çıkma ihtimali var yani. Bakalım şuradan biraz devam edelim. Bu bölgede komple topladığım bir bölge. Şimdiye kadar göremesem de bakmaya devam ediyorum. İyi aslında da peki çıkmadı. Aslında bu bölgede yoğun bir mantar kokusu var ama kaynağını bulamadım arkadaşlar. Rüzgara baktım. Rüzgar da yukarıdan şu yamaçtan aradan doğru geliyor. Şuradan biraz daha ilerleyelim bakalım.
Mantar var ama yoğun. Bizim aradığımız çıntar mı yoksa başka bir mantar mı onu bilmiyorum ama kokusu burada var. Bakalım bir. Engebeli bir arazi olduğu için gerçekten de insanı yoruyor. Nefes nefese kalıyor insan. Bir şey göremedim açıkçası. Bakmaya devam ediyorum ama bakalım. Burası öyle bir bölge ki aynı yerden ben hem kuzu göbeği toplarım buralardan genelde her yıl, hem de çıntar arkadaşlar. Tabii olduğu zaman oluyor. Olmadığında yapabilecek çok fazla bir şey kalmıyor. Dediğim gibi buralarda nemini sürekli koruyan bir yer olduğu için sürekli kuzu göbeği de oluyor, çıntar da oluyor. <clears throat> Yer olarak da Karadağ'ın yamaçlarında bir yer burası. Bu bölgeyi bilen bilir zaten.
Bir arkadaşım var. Geçen gün dedi ee, şey buldum. Bu kayın mantarı. Selvi mantarı diye biliyoruz biz genelde buralarda. Kayın mantarı buldum. Çok güzeldi dedi. Selvi ağaçlarının veya kavak ağaçlarının olduğu köklerinde, bozulmuş köklerinde oluyor, kesilmiş daha önceden. Çevrenizde en azından Denizli bölgesinde öyle bir yer biliyorsanız orada da bakabilirsiniz. Çıkmış dedi, çok güzel dedi. O bölgeye ben gitmedim hiç, bilmiyorum, o yüzden gitmeyeceğim de. Bizim esas hastalığımız mı diyeyim, zaafımız mı diyeyim, çıntar arkadaşlar. Namı diğer kanlıca mantarı. Meleki diyen var, ispit diyen var, bir sürü adı var. Adı farklı olsa da adı hep aynı zaten. Bu ot arkadaşlar nemin, yani alttan, toprağın altından su gelen yerde olur. <clears throat> Yanlış bilmiyorsam eğrel, eğrelti otu diyorlar. Alttan su gelen yerlerde olur ve bunun olduğu yer nemi korur sürekli. İlk olarak buralarda çıkar. Veya yağışın az olduğu zamanlarda böyle otların içerisinde toplamışlığım çok. Bundan dolayı ki hani nerede çıkmış olsa da bile ufak tefek buralarda bulurum diye bunlar burada dolaşıyorum. Ama şu ana kadar gözüme çarpan da bir şey yok arkadaşlar. kırk beş dereceye yakın bir eğim var. Ayakta durmak da bile zor.
Genelde mantar arkadaşlar pürün altında böyle bu şekilde olur. Kabartır ama görünmez ucu. Özellikle ufakları. Ondan dolayı kabartılara da bakıyorum ki çıkma veya çıkmayı çıkmak için bir girişiminde bulunduysa onları da göreyim diye. Dediğim gibi daha hala bir şey görmedim ama bakıyorum biraz daha dolaşalım. Olmadı. Yavaş yavaş geri döneceğim zaten. beş dakikadır falan dolaşıyorum. Tabii kısa kısa ara ara durduruyorum videoyu. Çok sıkıcı olmasın diye. Bilmiyorum sıkılıyor musunuz videoları seyrederken de veya çekimler konusunda bir öneriniz varsa arkadaşlar bunun onları da uygulamaya çalışırız. Aslında tabii ki bu işin aslı şu. E, mantar buluyorsan video gayet çekici. Yoksa da sıkıcı, toplaması da aynı. Toplaması da aynı şey. Mantar bulmuyorsan belli bir yerden sonra artık yorucu olmaya başlıyor. Ama bulduğun zaman hiç eve gidesin gelmiyor, sürekli toplayasın geliyor. Şu bölge var ya arkadaşlar, sürekli iri iri kuzu göbeği toplanan bir bölge. Siyah kuzu göbeği oluyor. İnanın hepsi yumruk gibi oluyor. Öyle bir güzel bir bölge. Tabii ki şu anda kuzu göbeği zamanı değil. Çıntar arıyoruz. Kuzu göbeği baharda olur. Çıntar sonbaharda arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Sonuçta bunlar da bir mantar cinsi. Bunları görüyorum. Umutlanıyorum. Bunlar da aynı zamanda çıkıyor. Bundan sonra dolaşıyorum. Çıntarı bulamayınca moralim bozuluyor. Sonuçta bunlar çıktıysa çıntarın da çıkmış olma ihtimali var. Ama sadece ihtimalle kalıyor. Dediğim gibi bin üç yüz elli rakımdayım. Acaba biraz daha yukarı mı gitmem gerekiyor onu düşünüyorum da. Bugün zor artık. Olmazsa fırsat olursa yarın da biraz daha bin beş yüz rakımlara doğru çıkayım diye düşünmeye başladım.
İyi de bu mantarın çıktığı yerde, bunların çıktığı yerde, çıkıp kuruduğu yerde bizim çıntar niye çıkmaz? Sonuçta mantar cinsi ise hepsi aynı ortamda olmuş olması lazım. Ve içimden bir his buralarda var, sanki buluverecekmişim gibi geliyor ama zaten arayanın içerisindeki bütün his bundandır. Bundan sabahtan akşama kadar böyle biraz kaba tabirle kör beygir gibi dolaşır. Biz de öyleyiz yani. Mut. Yaklaşık bir saattir dolaşıyorum arkadaşlar. Ama şu anda daha görünen de yok. Zaten biraz sonra arabaya doğru yürüyeceğim. Eğer o zamana kadar bulamadıysam orada da bitiririm videoyu diye düşünüyorum. Biraz daha bakarak arabaya gideceğim şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabaya da geldim. Ama görünen de açıkçası daha çıntar benim aradığım bölgelerde çıkmamış. Çıkanlar, bulanlar varsa yorumları yazsın arkadaşlar. En azından hangi bölgeden bulduklarında. Yani gideceğimden değil de sırf bilgilenmek için, buna göre de kendim nereye, bu çevrelerde nereye gidebilirim, bunu kararlaştırmak için soruyorum. Dediğim gibi sanırım videoyu burada bitireceğim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi herhangi bir şey bulamadım. O yüzden yavaş yavaş eve doğru döneceğim. Görüşmek üzere. Yarın da başka bir bölgeye fırsatım olursa bakarım. Ee, bakalım kısmet. Hala biz bir iki hafta içinde çıkar diye bekliyoruz ama bu haftada daha bugün için bu bölgede bulamadım. Görüşmek üzere. Ortam çok güzeldi. Hava çok güzel. Hatta biraz olması gerekenden bile sıcak. Görüşmek üzere arkadaşlar.